Şimdi kıssa tekrarlarını bu şeyde inceleyebiliriz. Şimdi kıssa tekrarları Kur'an'da en fazla tekrar eden, eden konulardan bir tanesi de kıssa tekrarları. Kıssalar çok tekrar ediliyor. Hatta Kur'an'ın dörtte biri kıssa tekrar, kıssalardan oluşuyor. Burada Lokman Suresi, Hud Suresi, Adem kıssası, Musa kıssası tekrar ediliyor. Tekrar tekrar ediliyor. Bunun tekrar edilirken tabii, kıssalar tekrar edilirken kıs, kıssalarda aynı şeyler tekrar edilmiyor. Kıssalarda mutlaka tekrar edilen farklı bir boyut tekrar ediliyor. Bir boyutta diyelim ki yaratılışa e, atıf söz konusuyken, yaratılıştan bahsediliyorken, bahsediliyorken başka bir şeyde sabıra belki değiniliyor. Dolayısıyla burada tekrar amacı nedir? Farklılaşabiliyor, farklılaşabiliyor. Bu Kur'an'ın yirmi üç yılda indiğini düşündüğümüzde, Kur'an yirmi üç yılda iniyor. Çok uzun bir sürede iniyor. Uzun bir sürede iniyor. Şimdi Kur'an kıssalar, kıssalarının Kur'an kıssalarının bu kadar tekrar edilmesi aslında, değil mi? Grup grup Kur'an'ı öğrenmeye gelen, anlamaya gelen insanlara da aslında nedir? Mesela bir kıssadan bir kıssayı anlattığı zaman aslında bir sureyi okunduğu zaman burada mesela o gelen kavim, o gelen kişi nedir? Adem kıssasından, diğer kıssalardan nedir? Şey olmuyor mesela. Ee, ne diyelim? Ee, o yönüne eksik kalmıyor yani. O yönüne eksik kalmıyor.